Merhaba ve kaynaklarınıza yapacağımız bu yakından bakışa hoş geldiniz. Finans piyasaları, yani genelde akla gelen ne? Karmaşa, belirsizlik, hatta belki biraz korku.
Evet, tam bir kaos gibi görünebiliyor dışarıdan.
Aynen. Peki ya size desek ki bu finansal kaosun tam ortasında bazıları düzeni bulmak için fiziğin, evet bildiğiniz fiziğin temel yasalarını kullanıyor.
İşte ilginç olan da bu. Elimizdeki kaynaklar James Owen Weatherall'ın The Physics of Wall Street kitabından. Tam da bu e, tuhaf ama etkili birlikteliği inceliyor. Yani fizik Wall Street'i nasıl dönüştürdü?
Gerçekten de beklenmedik bir ittifak, değil mi?
Kesinlikle. Bu analizimizde finansın hani bu yapılamaz dediği bazı duvarları yıkmak için matematiksel zekalarını ve o fizikçi bakış açılarını kullanan kişilerin izini süreceğiz.
Ve bunlar sadece böyle kağıt üstünde kalmış teoriler değil, değil mi?
Hiç değil. Piyasaları anlamak, riski yönetmek ve evet yeri geldiğinde ciddi kazançlar sağlamak için kullanılan somut araçlar haline gelmişler.
Karşımıza da ilginç isimler çıkacak gibi duruyor. Louis Bachelier gibi, mesela zamanının çok ötesinde bir öncü.
Hı hı.
Ya da Benoît Mandelbrot, hani şu fraktallarla piyasanın o vahşi doğasını çizen dahi.
Evet, o da var. Bir de Ed Thorp var. Kumar masalarından Wall Street'e sıçrayan bir beyin.
Vay canına, e, Black-Scholes gibi devrimci denklemlerden piyasa çöküşlerini tahmin etmeye çalışan kaos teorisyenlerine kadar uzanacağız anlaşılan.
Aynen öyle. Amacımız şu. Bu kaynaklardaki en çarpıcı fikirleri, en önemli dersleri sizin için ayrıştırmak. Fizikçiler finansal verilere nasıl farklı yaklaştılar, hangi yöntemleri getirdiler ve e, sonuçları ne oldu?
Güzel. Bu yolculuk finans dünyasına belki de daha önce hiç bakmadığımız bir pencereden bakmamızı sağlayacak gibi.
Umarım öyle olur.
O zaman başlayalım. Bu fizikçiler Wall Street'te ne arıyordu ve onların buldukları şeyler bugün bizim için ne anlama geliyor?
Hikayemiz bin dokuz yüzlerin başına Paris'e gidiyor.
Tamam.
Louis Bachelier adında genç bir matematikçi var. Doktora tezinde o güne kadar kimsenin cesaret edemediği bir şey yapıyor.
Nedir o?
Finansal piyasaları anlamak için olasılık teorisini kullanıyor. Yani hisse senedi fiyatlarının iniş çıkışlarını.
Evet.
Hani havada rastgele uçuşan toz zerreleri gibi, fizikteki Brownian hareketi gibi modelliyor, bir tür rastgele yürüyüş diyor buna.
Dur bir dakika. Yani Einstein'ın Brownian hareketini açıklamasından önce mi?
Hem de beş yıl önce. İşte işin ilginç yanı bu.
Ama finansla matematiği birleştirmek o kadar radikal bir fikir ki Bachelier'in tezi büyük ölçüde e, şey, görmezden geliniyor.
Ne ben peki?
Matematikçiler konuyu uygunsuz buluyor, fizikçiler fazla spekülatif. Yani fikir zamanının çok ötesinde kalıyor.
Ama ilginçtir, bu olasılık teorisinin temelleri atılırken fikirler genelde kumarbazların sorularından çıkmış, değil mi?
Aynen öyle. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Cardano, Pascal, Fermat gibi isimler, işte zar oyunları, kart oyunları, kazanma şansını hesaplamaya çalışırken modern olasılığın temellerini atıyorlar aslında.
Mesela?
Mesela Cardano, bir zarla beş atma olasılığının altıda bir, iki zarla on atma olasılığının otuz altıda üç olduğunu hesaplamış. Basit gibi duruyor ama rastgeleliği sayılara dökmenin ilk adımları bunlar.
Anlıyorum. Bachelier de bu mirası alıp finans piyasalarına uygulayan ilk kişi oluyor yani.
Tam olarak. Ama değeri ancak bin dokuz yüz ellilerde Paul Samuelson gibi ekonomistler tarafından anlaşılıyor. O zamana kadar unutulup gidiyor neredeyse.
Peki atlayalım o zaman Bachelier'den yaklaşık altmış yıl sonrasına, bin dokuz yüz ellilerin sonuna gidelim. M F M Osborne diye bir fizikçi.
Evet, Amerikan Donanması Araştırma Laboratuvarı'nda çalışıyor.
Wall Street Journal'daki hisse senedi tablolarına bakıyor ve Bachelier'inkine benzer bir sonuca varıyor. Bu fiyat hareketlerinde bir rastgelelik var ama küçük bir farkla.
Aynen. Osborne, Bachelier'in modelinde bir e, tuhaflık fark ediyor. Bachelier'in modeli hisse senedi fiyatlarının normal dağılıma, hani şu meşhur çan eğrisine uyduğunu varsayıyordu.
E sorun ne bunda?
Sorun şu, bu varsayım teorik olarak fiyatların sıfırın altında düşebileceği anlamına geliyor. Finansal olarak bu imkansız değil mi?
Tabii ki.
Osborne daha mantıklı bir öneri getiriyor. Fiyatların kendisi değil, fiyatlardaki yüzdesel değişimler, yani getiriler normal dağılıma uyar diyor. Buna log normal dağılım deniyor ve negatif fiyat sorununu çözüyor.
Çok mantıklı. Bu Osborne ilginç bir tipmiş anlaşılan.
Öyleymiş. Hatta şey, Einstein'ın evrendeki madde miktarıyla ilgili bir argümanını mantıksız bulup bunu doğrudan Einstein'a mektuplarla yazmaktan çekinmemiş. Öyle de bağımsız bir kafa.
Vay, ve sonra sahneye kim giriyor? Fraktal geometrinin babası Benoît Mandelbrot.
Evet, Mandelbrot. Geleneksel matematikçilerden biraz farklı, problemleri denklemler yerine resimlerle, geometrik şekillerle düşünmeyi seven, adeta asi bir dahi.
Fraktal deyince akla ne gelmeli?
Hmm. Mandelbrot, doğada ve piyasalardaki o pürüzlü, girintili çıkıntılı yapıları inceliyor. Onun meşhur sorusunu düşünün. İngiltere'nin kıyı şeridi ne kadar uzundur?
Hmm, ilginç bir soru.
Cevap, hangi cetvelle ölçtüğünüze göre değişir.
Daha küçük bir cetvelle ölçtükçe daha fazla girinti çıkıntıyı yakalarsınız ve uzunluk artar artar artar. Kıyı şeridi bir fraktaldır. Yani küçük bir parçasına baktığınızda bütünün küçültülmüş bir kopyasını görürsünüz. Kendine benzerlik.
Doğada da var bu, değil mi? Ağaç dalları, kar taneleri.
Aynen, dağ sıraları. Mandelbrot bu fraktal düşünceyi alıp piyasalara taşıyor. Ve diyor ki Osborne'un o log normal dağılımı bile bir şeyleri eksik bırakıyor.
Neyi eksik bırakıyor?
Özellikle pamuk fiyatları gibi uzun dönemli verilere bakınca görüyor ki piyasalardaki o devasa sıçramalar veya çöküşler, yani vahşi rastgelelik, normal dağılımın öngördüğünden çok daha sık yaşanıyor.
Yani normal dağılımın o ince kuyrukları yetmiyor.
Yetmiyor. Mandelbrot diyor ki piyasaların şişman kuyrukları var. Yani o beklenmedik denen büyük olaylar aslında o kadar da beklenmedik değil. Çok daha muhtemel.
Bu sadece akademik bir detay değil o zaman.
Hiç değil. Finans dünyasının riskini ne kadar yanlış anladığını gösteriyor. Standart modellerin öngördüğü o ılımlı dünyanın aksine piyasaların vahşi olabileceğini ve devasa çöküşlerin sandığımızdan çok daha muhtemel olduğunu ortaya koyuyor.
Yani risk yönetimi araçları temelde kusurlu mu diyor?
Aynen öyle. Ama bin dokuz yüz altmışlarda ekonomistler bu fikre pek sıcak bakmıyor tabii. Eğer Mandelbrot haklıysa mevcut istatistiksel araçların çoğu çöp olacak çünkü.
Anladım. O yüzden daha basit olan Bachelier-Osborne yaklaşımına tutunmaya devam ediyorlar.
Evet, daha kullanışlı buluyorlar diyelim.
Peki, piyasaların bu rastgele ama belki de tam anlaşılamayan doğası keşfedilirken bazıları bu bilgiyi paraya çevirmenin yollarını arıyordu herhalde.
<laughs> Elbette. İşte tam bu noktada hem matematikçi hem fizikçi olan Ed Thorp'un hikayesi başlıyor. Thorp önce gözünü kumarhanelere dikiyor.
Evet, o hikayeyi biraz açalım. Rulet miydi ilk?
Önce rulete kafa yoruyor, çarkın fiziğini kullanarak sonuçları tahmin etmeye çalışıyor. Hatta bunun için giyilebilir küçük bir bilgisayar bile yapıyor.
Ciddi misin?
Çok ciddi. Ama asıl bombayı Blackjack masasında patlatıyor. Ordunun geliştirdiği bir optimal stratejiyi deniyor, işe yaramıyor. Sonra kendi yöntemini geliştiriyor, kart sayma.
Şu meşhur kart sayma.
Aynen. Oyun ilerledikçe destede kalan yüksek ve düşük değerli kartları takip ediyor. Böylece ne zaman risk alıp büyük bahis yapacağını veya ne zaman duracağını hesaplıyor.
Ve bunu anlattığı Beat the Dealer kitabı bin dokuz yüz altmış ikide bestseller oluyor. Matematikle kumarhaneyi alt etmek, resmen film gibi.
Gerçekten öyle. Kitaptan sonra da durmuyor. Manny Kimmel gibi onu finanse eden iş adamlarıyla birlikte gerçek casinolarda sistemini test ediyor ve kısa sürede parasını katlıyor. Ama kumarhane Thorp için sadece bir e, ısınma turuymuş.
Asıl hedef Wall Street miydi?
Öyle görünüyor.
Thorp, Bell laboratuvarlarından John Kelly'nin bilgi teorisi üzerine yazdığı bir makalede Kelly kriteri denen bir şey keşfediyor.
Kelly kriteri. Nedir o?
Temel fikir şu: bir bahiste avantajınız olduğunu biliyorsanız, paranızın tam olarak ne kadarını riske atmanız gerektiğini hesaplayarak uzun vadeli büyümenizi maksimize edebilirsiniz. Yani ne kadar büyük avantaj, o kadar büyük bahis payı. Az avantaj varsa az risk alırsın.
Mantıklı. Ee, Thorp bunu nasıl kullanıyor?
Bu fikri alıp Wall Street'e, özellikle de hisse senedi varantlarına uyguluyor. Varantların adil fiyatını hesaplamak için kendi formülünü geliştiriyor ve piyasa fiyatlarının genellikle çok çok yüksek olduğunu görüyor.
Tamam, fiyatlar yüksek. Ne yapıyor peki?
İşte burada dahaca bir fikir geliyor aklına. Madem varantlar pahalı, onları açığa satarım. Yani sahip olmadan satıp daha sonra düşük fiyattan geri almayı hedeflerim. Aynı anda o varantın dayandığı hisse senedinden de belirli bir miktarda alırım diyor. Böylece piyasa ne yöne giderse gitsin, riskimi büyük ölçüde sıfırlamış oluyorum. Bir taraf kazandırırken diğer taraf kaybettiriyor ama net kar kalıyor.
Vay canına, bu, bu bildiğimiz delta hedging değil mi?
Aynen öyle. Onun ilk ve çok başarılı uygulamalarından biri, Thorpe'un kurduğu Princeton Newport Partners fonu bu stratejiyle yaklaşık yirmi yıl boyunca bin dokuz yüz seksen sekize kadar istikrarlı ve gerçekten etkileyici getiriler sağlıyor.
Peki neden kapanıyor fon? Başarısız mı oluyor sonunda?
Hayır, finansal bir başarısızlıktan değil, ortaklarından birinin adı bir vergi skandalına karışıyor, ondan dolayı kapanıyor. Thorpe'un kendisi bu olayda suçsuz bulunuyor, yani adam kumarhanelerden sonra Wall Street'i de bir nevi yenmiş oluyor.
İnanılmaz bir hikaye. Tam Thorp bu işleri yaparken başka bir fizikçi kökenli isim daha sahneye çıkıyor. Fischer Black.
Evet, Black. O da fizikten finansa geçmiş parlak ama biraz dağınık bir zeka olarak tarif ediliyor. Black, Jack Trainor'dan K P M denen modeli öğreniyor.
K P M neydi kısaca?
Sermaye varlıkları fiyatlama modeli. Çok basitçe bir yatırımın beklenen getirisini taşıdığı riske, özellikle de tüm piyasanın genel hareketine ne kadar duyarlı olduğuna bakarak tahmin etmeye çalışan bir model.
Anladım. Sonra Black M I T'den Myron Scholes ile tanışıyor.
Ve finans tarihini değiştirecek bir ortaklık başlıyor. Black ve Scholes, daha sonra Robert Merton'ın da çok önemli katkılarıyla opsiyonları...
Yani bir hisseyi gelecekte belirli bir fiyattan alma ya da satma hakkı veren o kağıtlar.
Aynen. İşte o opsiyonları fiyatlandırmak için devrim niteliğinde bir formül geliştiriyorlar. Black-Scholes modeli. Hemen ortadan kaldırma fikriyle başlıyorlar. Diyorlar ki bir hisse senedi ve o hissenin opsiyonunu doğru oranlarda alıp satarak anlık olarak tamamen risksiz bir portföy oluşturulabilir. Buna dinamik hedging deniyor çünkü sürekli ayarlama yapmanız gerekiyor.
E, risksiz portföyün getirisi ne olmalı?
İşte kilit nokta bu.
C A P M modeline göre eğer bir portföy risksizse getirisi de piyasadaki risksiz faiz oranına eşit olmalı. Yoksa herkes o portföye hücum eder.
Mantıklı. Buradan opsiyon fiyatına mı ulaşıyorlar?
Aynen. Bu mantıkla yola çıkarak opsiyon fiyatının nelere bağlı olması gerektiğini gösteren karmaşık bir matematiksel denklem, bir tür kısmi diferansiyel denklem türetiyorlar.
Denklem karmaşık dedin.
Denklem evet, biraz korkutucu görünebilir. Ama temel fikri şu. Opsiyonun fiyatını, dayanak hissenin fiyatı, vadeye kalan süre, faiz oranı ve en önemlisi hissenin ne kadar oynak olduğuyla yani volatiliteyle ilişkilendiriyor.
Hatta çözümünün fizikteki ısı denklemine benzediği söyleniyor.
Evet, ilginç bir şekilde öyle bir bağlantı da var.
Ve bu modelin zamanlaması inanılmaz, değil mi?
Kesinlikle. Formülün yayınlandığı bin dokuz yüz yetmiş üç yılı aynı zamanda Chicago Opsiyon Borsası'nın C B O E'nin açıldığı yıl. Tam üzerine geliyor.
Üstüne bir de Bretton Woods sistemi çöküyor.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş birde A B D doların altına bağlılığını kaldırınca sistem çöküyor, döviz kurları dalgalanmaya başlıyor. Bu da ne demek? Kur riskinden, faiz oranı riskinden korunmak için opsiyon gibi türev ürünlere olan talep patlıyor.
Black-Scholes da bu yeni dünyaya bir anahtar sunuyor adeta.
Altın değerinde bir anahtar. Bu karmaşık ürünleri fiyatlandırmak için Wall Street'e gereken aracı veriyor. Artık bankalar opsiyonları sadece alıp satmıyor, model sayesinde riskini nasıl yöneteceklerini bildikleri için adeta seri üretim yapıp satabiliyorlar. Finans dünyası o noktadan sonra geri dönülmez şekilde değişiyor.
Ama bu matematiksel zarafet, bu modeller her zaman işe yaramadı. Piyasaların sert gerçekleriyle karşılaştığında bazen e, çuvalladı diyelim.
Maalesef öyle oldu. Özellikle bin dokuz yüz seksen yedideki büyük borsa çakışı, yani Kara Pazartesi.
Evet.
Ya da bin dokuz yüz doksan sekizde Scholes ve Merton'un da ortak olduğu dev hedge fonu Long Term Capital Management'ın neredeyse batması. Bu olaylar modellerin sınırlarını çok acı bir şekilde gösterdi.
İşte tam bu noktada farklı bir fizikçi grubu sahneye çıkıyor galiba. Kaos teorisyenleri.
Aynen, Doyne Farmer ve Norman Packard gibi isimler, bunlar Santa Fe Enstitüsü gibi yerlerde karmaşık sistemler ve kaos teorisi üzerine çalışmışlar. bin dokuz yüz doksan birde Prediction Company adında bir şirket kuruyorlar.
Prediction Company, tahmin şirketi. Amaçları ne? Piyasaları tahmin etmek mi?
Tam olarak değil. Yani kelebek etkisinin meşhur ettiği gibi piyasaları uzun vadeli ve kesin olarak tahmin etmek zaten kaos teorisine göre imkansız.
Onların amacı daha çok piyasa verilerindeki o büyük gürültünün içinde kısa süreliğine de olsa işe yarayabilecek küçük geçici tahmin sinyalleri aramak.
Yani Mandelbrot'un şişman kuyruklar fikrini ciddiye alıyorlar mı? Büyük riskleri?
Evet, kesinlikle büyük riskleri göz ardı etmiyorlar. O konuda daha gerçekçiler.
Peki başarılı oldular mı bu işte?
Kaynaklara göre evet, büyük bir İsviçre bankasıyla ortaklık kurup karlı stratejiler geliştirmeyi başarıyorlar. Bu da aslında piyasaların tamamen rastgele ve öngörülemez olduğunu savunan o meşhur etkin piyasalar hipotezine bir meydan okuma.
Yani belki piyasalar tamamen etkin değil, zeki gözlemciler kısa süreli desenleri yakalayabilir mi?
Belki de. En azından bu ekip bunu başarmış görünüyor.
Başka ilginç bir yaklaşım da jeofizikçi Didier Sornette'den gelmiş.
Evet, Sornette. O bambaşka bir yerden yaklaşıyor. Depremleri veya yüksek basınç altındaki malzemelerin, mesela roket yakıt tanklarının nasıl kırıldığını, yani o kopma anını inceliyor. Kritik olaylar teorisi diyor buna.
Bunu finans piyasalarına nasıl uyguluyor?
Tezi şu: büyük piyasa çöküşleri genellikle beklenmedik bir haberden ziyade piyasanın zaten aşırı gergin olduğu bir nevi kritik bir durumda meydana gelir. Tıpkı şişirilmiş bir balonun en ufak bir iğne darbesiyle patlaması gibi. Yani çöküşler dışsal şoklardan çok sistemin kendi iç dinamiklerinin bir sonucu.
Daha da ilginci bu çöküşlerden önce belirli uyarı işaretleri olduğunu iddia ediyor, değil mi?
Aynen, log periyodik salınımlar adını verdiği, frekansı giderek artan özel bir tür dalgalanmanın ortaya çıktığını söylüyor. Yani çöküş, geliyorum diyor adeta.
Bu çok iddialı. Peki test etmiş mi bunu?
Kaynaklara göre evet, bin dokuz yüz doksan yedi Asya krizi sırasındaki küresel çöküşü, iki bindeki dotcom balonunun patlamasını, hatta Japon piyasasındaki beklenmedik bir yükselişi, anti-balon diyor buna, bile önceden tahmin ettiğini savunuyor.
Temelde yatan fikir ne peki? Yatırımcı psikolojisi mi?
Evet, yatırımcıların sürü psikolojisiyle birbirini taklit ederek fiyatları gerçek dışı seviyelere taşıması ve sistemi bu kritik eşiğe getirmesi. Yani çöküşler tamamen rastgele, vahşi olaylar değil, belki de belirli sinyallerle öngörülebilecek kritik olaylar olabilir diyor.
Fizikten finansa fikir akışı sadece fiyatlama veya tahminle de kalmamış anlaşılan.
Kalmamış. Pia Malaney ve Eric Weinstein gibi isimler var bir de. Onlar fizikteki çok daha soyut bir kavramı, gösterge teorisini, gauge teoriyi, alıp ekonominin temel bir sorununa uygulamayı öneriyorlar.
Hangi sorun bu?
Enflasyonu nasıl doğru ölçeriz sorunu.
Gösterge teorisi, bu ne demek fizikte?
Çok temel olarak farklı yerlerde veya zamanlarda yapılan ölçümleri tutarlı bir şekilde karşılaştırmanın zorluklarıyla ilgili.
Şöyle bir benzetme var. Düz bir kağıt üzerinde bir oku alıp bir döngü çizerek başlangıç noktasına getirirseniz okun yönü değişmez.
Tamam.
Ama aynı şeyi bir küre yüzeyinde yaparsanız başlangıç noktasına döndüğünüzde okun farklı bir yönü gösterdiğini görürsünüz. İşte bu yol bağımlılığı.
Ee, bunun enflasyonla ne ilgisi var?
Malaney ve Weinstein diyor ki, tüketici fiyat endeksi, TÜFE gibi enflasyon ölçümleri de benzer bir sorun yaşıyor. Farklı zamanlardaki veya farklı mal sepetleri arasındaki fiyatları karşılaştırmak, tıpkı eğri bir yüzeyde ölçüm yapmak gibi. Tutarlı bir karşılaştırma için özel bir matematiksel yapı, bir gösterge gerekiyor.
Çok ilginç bir bakış açısı. Peki bu fikir ilgi görmüş mü?
Pek değil. Özellikle bin dokuz yüz doksanlarda A B D'de sosyal güvenlik ödemelerini kısmak için TÜFE'nin enflasyonu abarttığına dair politik tartışmalar var. Kaynaklara göre Malaney ve Weinstein'ın TÜFE'nin ölçümündeki bu derinlikli yaklaşım politik olarak pek kullanışlı bulunmamış ve hatta engellenmiş.
Yani bilimsel bir tartışma politikaya kurban gitmiş.
Öyle görünüyor. Bu durum Weinstein'ı ekonomide farklı disiplinlerin işbirliğini arttırmak için bir ekonomik Manhattan projesi çağrısı yapmaya kadar götürmüş.
Tüm bu gelişmeler bizi finanstaki matematiksel modellere yönelik eleştirilere getiriyor tabii. Warren Buffett gibi isimler hep uyarır formüllü ukalalar konusunda.
Evet, haklı bir uyarı. iki bin sekiz krizi bu modellerin ne kadar tehlikeli olabileceğini çok net gösterdi, değil mi? Özellikle o mortgage'a dayalı karmaşık ürünleri, C D O'ları falan fiyatlandırmak için kullanılan ve riskleri feci şekilde hafife alan modeller. David Lean'in Gauss-Coppola modeli mesela çok tartışıldı.
O kriz gerçekten de bu matematiksel modellere olan inancı fena sarstı. İnsanlar bu formüller bizi nereye getirdi diye sormaya başladı.
Kesinlikle. Ama kaynaklar bu noktada ilginç bir ayrım yapıyor. Sorun aslında modellerin kendisinde değil, onları kullananların, bankaların, yatırımcıların, düzenleyicilerin bu modellerin varsayımlarını, sınırlarını ve zayıflıklarını anlamamasında veya görmezden gelmesinde yatıyor diyor.
Yani modelin ne zaman çalışıp ne zaman çalışmayacağını bilmemek asıl sorun.
Aynen, iki bin sekiz krizinin kökünde sadece hatalı modelleme yok. Aynı zamanda yeterince denetlenmeyen o gölge bankacılık sistemindeki panik ve ciddi kurumsal, düzenleyici başarısızlıklar da var. Modeller belirli koşullar altında çalışır, o koşullar değiştiğinde, mesela konut fiyatları hep artmaz düşebilir de modelde çöker. Bunu unutmamak lazım.
Buna karşılık Jim Simons'ın kurduğu Renaissance Technologies gibi firmalar var. İçinde çok sayıda fizikçi, matematikçi barındırıyor. Onlar iki bin sekiz krizinde bile ayakta kalmış, hatta para kazanmış.
Evet, o çok dikkat çekici bir örnek. Ünlü Medallion fonu yüzde seksen getiri sağlamış o kriz yılında.
Bu da şunu gösteriyor belki. Daha sofistike modeller kullanmak ve en önemlisi bir fizikçi gibi düşünmek.
Ne demek o fizikçi gibi düşünmek?
Yani modelleri sürekli sorgulamak, varsayımları durmadan test etmek, sınırlamaları anlamak ve risk yönetimine takıntılı olmak. Bu disiplin fark yaratabiliyor. Tehlike, modelleri sihirli birer kara kutu gibi görüp içindeki varsayımları unutmaktan kaynaklanıyor.
İşte böylece fiziğin hani hiç beklenmedik yollarla Wall Street koridorlarına sızışını ve finansal düşünceyi nasıl derinden etkilediğini gördük. Rastgele yürüyüşlerden opsiyon denklemlerine, kaostan enflasyonun yeniden tanımına bayağı zihin açıcı bir yolculuk oldu.
Evet, gerçekten öyle. Buradan çıkarılacak en önemli ders belki de şu. Bu finansal modeller kutsal metinler falan değil. Bunlar sürekli test edilmesi, geliştirilmesi ve en önemlisi sınırlarının bilinmesi gereken araçlar.
Asıl tehlike onlara körü körüne inanmak yani.
Aynen, asıl tehlike bu araçların gücüne hayran kalıp zayıflıklarını göz ardı etmek. Gerçek başarı modelleri körü körüne takip etmekten değil, onları derinlemesine anlamaktan, eleştirel bir gözle bakmaktan ve sürekli sorgulamaktan geçiyor. Fiziğin getirdiği bu sorgulayıcı, test edici, sınırları zorlayan düşünce yapısı, finans dünyası içinde hayati önem taşıyor gibi görünüyor.
Peki tüm bunlar dinleyicilerimiz için ne ifade ediyor? Yani finansal piyasaların bu baş döndürücü karmaşıklığıyla başa çıkmak için fizikten veya diğer bilim dallarından daha fazla mı yararlanmalıyız acaba?
Bence evet. Geleceğin ekonomik ve finansal zorluklarına karşı daha sağlam durabilmek için bu tür disiplinler arası köprülere daha çok ihtiyacımız var gibi duruyor.
Evelyn Moysten'in o Ekonomik Manhattan projesi çağrısı belki de tam bu noktayı işaret ediyor, değil mi?
Çok muhtemel. Farklı alanlardan gelen beyinlerin bir araya gelerek tek bir disiplinin tek başına çözemeyeceği karmaşık sorunlara yeni çözümler üretmesi. Mümkün mü? Neden olmasın? Belki de finansı veya ekonomiyi bir sonraki aşamaya taşıyacak devrimci fikir yine hiç beklenmedik bir yerden çıkacak. Belki fizikten, belki biyolojiden, belki de bambaşka bir alandan. Kim bilir?
Üzerine düşünmeye değer. Bu kaynakları bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkürler.